Merhaba, bugün 21 Nisan 2025 Pazartesi ve Kenilworth'teyiz. Güney Afrika'da Kenilworth. Evet, sürprizler açık bir gün Kenilworth'te. Ama yine de tabii ki 10 koşulu program var normalde ama oradaki ilk koşudan itibaren almışlar. İlk 8 koşuyu. Evet, bankolarımız var. Alternatif bankolarımız var. Birinci koşu 12.50'de şartlı 3 yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Burada 1 ve 5 alternatif banko arkadaşlar. Yani 1 ve 5 neden alternatif banko? 5 numaralı Safkan kazanma ihtimali en yüksek olan Safkan görüntüsü içerisinde. Yani rakiplerde 7 numaralı Ireland Forever Shineware ile ve ilk kez koşacak olan bir tane Safkan var. Yani yazarsanız onu yazabilirsiniz tabii. First Kiss. Bu 2 numaralı Safkan da yazılabilir ama biz 3 ile bırakacağız burayı. 1 ve 5 alternatif banko, 7 ve 3 rakipler. İkinci koşu şartlı 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 8 numara alternatif banko burada. Betterman, Gavin Lerena ile. Rakipler 2 numaralı Randolph Hearts, GP Van der Merwe ve 4 numaralı New World, Orfer. 2 ve 4 rakipler arkadaşlar. Üçüncü koşu 13.55'te Maiden dişi 3 ve yukarı yaş İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Lovelet Lily alternatif banko, 4 Given to Fly, 7 bu ekürler yani sizin anlayacağınız. Rakipler 1 numaralı Kuduma, Gavin Lerena, 2 numaralı Ruby Rex, Greg Zeki ve 7 numara, pardon 7 ile alakamız yok. 7 zaten ekürlere ait. 3 alternatif banko 1 ve 2. Ekürler alternatif banko yani. Dördüncü koşu Maiden dişi 4 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 11 numaralı Ocotillo Greg Zeki ile ilk atımız. Gelir mi arkadaşlar? Gelir. %30'ları bulursa, %25'in üzerine çıkarsa banko alternatif olarak düşünülebilir bu safkan. 12 numaralı Miss William Matsunyani ile 5 numaralı Take It As Red Richard Fourie, 7 numaralı Hunga Tonga Andre Fortune ve 1 numaralı Champagne Blaze Gavin Lerena. Ekürleri pas geçiyoruz doğal olarak. 11, 12, 5, 7 ve 1. Yani 9 numara da burada bakabilirsiniz. Yani bu kadar yazdıktan sonra o 9 numaradan da ciddi bir sürpriz gelebilir. Querar yavrusu gayet iyi. Yani direkt olarak yabancı orijine bağlamışlar adamlar. Evet, 5. koşu Maiden 4 yukarı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. 12 numara Safkan Show Off Richard Fourie ile Banko.
Günün en net bankolarından bir tanesi görüntü itibariyle. Yani yukarıda sıkıntı çıkartacaksa kırmızı ekürler çıkartır ya siyah ekürler ya da 4 numara. 6. koşu Maiden dişi 4 yukarı İngilizler ve 1700 metreye çıkacaklar. Burada 2 numaralı Safkan English Mistress ilk atımız. 3 numaralı Sweet Conifer Richard Fourie. 7 numaralı Special Glomer Orfer ve 15 numaralı Beautiful Sight Craig Zackey. 2, 3, 7 ve 15. Yani burada tabii 2, 3 ve 15 arasında bir mücadele olacak gibi duruyor. Çok büyük sürpriz olabilir yani onların dışına çıkarsa. 7. koşu 16.15'te şartlı 4 yukarı İngilizler 2200 metreye çıkacaklar. Uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz. 8 numaralı Safkan Bounce Back Craig Zackey ile Banko. Buradaki tek bir rakip var. Heliotrop. Bunu takip ediyoruz biz zaten. 2 ay aradan sonra neredeyse. Bounce Back Banko arkadaşlar burada. 8. koşu 16.50'de günün son koşusu grup böyle açık bir koşu bu grup 3 niteliğinde. 4 ve yukarı Aşkın Güzel 1200 metreye çıkacaklar. Şimdi burada bir alternatif bankomuz var. Tabii bunu yani alternatif bankoyu verirken çok böyle emin değiliz. 8 numaralı Seeking the Stars alternatif banko. Rakipler 4 numaralı Tenango, Andre Fortune, 7 numaralı We Are Jamming, JP Van der Merwe, 9 numaralı Silver Falcon, Craig Zackey ve 10 numaralı Lion Rampart, Sean Warren. Evet, burası 8 alternatif banko 4, 7, 9 ve 10 numaralı safkanlar diyoruz. Bugün başka neler var? Hızlıca bakalım şöyle. Kempton yayında, Şanlıurfa yayında, Bursa ve Will Rogers için premium üyelik gerekiyor. Philadelphia'da çalışmasını yaptık. Gerisi buraya. Tabii ki premium üyelerimize ait videolarda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kenilworth ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese başarılar diliyorum. İyi haftalar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.